Günaydın 2C. Bugün toplama işleminde verilmeyen kısmı bulmayla ilgili iki tane örnek hazırladım size. Hatırlatma amaçlı olacaktır. Önce birinci örneğimize bakalım. 19 ile bir sayıyı toplamışım, 67 olmuş. Şimdi ben burada toplama var diye 19 ile 67'yi toplamıyorum. Çünkü burada ben 67'den küçük bir sayıyı bulmak zorundayım. O zaman ben burada verilmeyen kısmı bulmak için çıkarma işlemi yapacağım. Toplama işleminin tersi çıkarma işlemiydi. Büyük sayıdan 67'den verilen küçük sayıyı yani 19'u çıkaracağım. Önce biz ne yapıyorduk? Her zaman bütün işlemlerde olduğu gibi birler basamağından işlemimi yapmaya başlıyorum. 7'den 9 çıkmıyor. O zaman ne yapacaktık böyle durumlarda? Komşuya gidiyoruz. Komşuya gittim. 6'dan bir tane onluk istedim. Hemen unutmamak için 6'dan bir onluk aldığımdan dolayı burada 5 kalıyor. Bunu hemen yazıyorum. 7'nin olduğu yerde bir tane onluk fazla olacak. Bu da demek oluyor ki sayım 17 olacak. Ben şimdi 17'den 9'u çıkaracağım. 17'den 9'u çıkardığım zaman 8 kalır. Onlar basamağında 5 kalmıştı. 5'ten 1'i çıkardığım zaman da sonucum 4 olur. Ve burada benim bilinmeyen sayım aslında 48'miş. İkinci örneğime geçtiğim zaman 36 ile bir sayı toplamışım. 70 olmuş. Yine aynı şekilde verilmeyeni bulmam için 70'ten bildiğim küçük sayı olan 36'yı çıkarıyorum ve işlemimi yapıyorum. Yine birler basamağından başlıyorum. 0'dan 6 çıkmıyor. Bu demektir ki komşuya git. Bir tane onluk al. Komşudan bir tane onluk aldığımda burada 6 kalıyor. Sıfırın olduğu yerde artık 10 oluyor. Ben şimdi 10'dan 6'yı çıkarıyorum. 10'dan 6 çıktığı zaman 4 kalıyor. Onlar basamağındaki 6'dan 3'ü çıkardığım zaman 3 kalıyor. Onu da onlar basamağına yazıyorum. Bu sayım 34 çıkıyor. Dilerseniz bunun kontrolünü yapalım.
36 burada duruyordu. Ben kutudaki sayı için 34'ü buldum. İkisini topluyorum. Birler basamağından başlıyorum. 6 ile 4'ü topladım. 10. 10'un sıfırını yazdım. Elde var 1. Onlar basamağında 3 ile 3'ü topladım. 6. 1 de elimde vardı. 7. 70'e ulaştım. Demek ki işlemim doğruymuş.